Dedesinin kuzusunun arkadaşı gelmiş.
Aa, dede çok güzel, minnacık.
He, aynı senin gibi. O da çip çip ötüyor.
Ama anne bak.
Aman da oğlumun kuşu çok güzelmiş.
Merhaba. Arkadaşım olur musun? Abla bak. Bu benim arkadaşım.
E bu çok güzel, baksana kar gibi bembeyaz.
Ee, sen bunun adını ne koyacaksın düşündün mü?
Fıstık.
Fıstık.
Ee, Seyit Ali tuzlu fıstığı çok seviyor ya. Ondan.
Ha, bileyim bileyim. Sevi. Çok sevi.
Onun da adı fıstık işte Allah'ım.
Benim adım Seyit Ali.
Rengini tutturamadık. Ne yapalım?
Kızım bütün kuşlar yeşil olucu diye bir şey mi var?
Anne. Hoş geldin fıstık. Benimle konuşur musun gerçekten?